Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Semih. Sizlerle birlikte kupa yolunda kendi destemle birlikte ilerlemeye çalışacağız. Hemen maçlarımıza başlayalım. yedi bin beş yüz on kupadayız şu an. Bakalım ne, nereye kadar ilerleyeceğiz. C R yedi isimli bir oyuncu geldi. Semi Pro Player diyor. Yarı pro oyuncu demek. Şöyle bir öfke bırakalım. Tamamdır. Elektro büyücü atacağım. Prens, Prenses iki tane vuruş yaptı. Tamam, mini pekka atalım. Adam yetenek destesi oynuyor zannedersem. Mini Pekka tek vuruşta kalkan özelliğini kırdı zaten. Mini Pekka'yı koruyalım hatta. Küçük birimli kartı illa vardır. Aynen, çok güzel attık. Hatta şöyle dondurma da atmak istiyorum. Prenses Mini Pekka'yı indiremez zannedersem. Çok güzel. İndiremeden kulesini söktük adamın. İlkten şöyle bir öfke fırlatalım. Havai fişekçi atalım. Prenses için. Tamam, Tomruğu boşuna eline çıkarttı zaten elinden. Mega ile arkadan bir çıkalım. Adama üzüldüm şimdi lan. Adam yetenek destesi oynuyor. Bizim oynadığımız desteğe bak. Yani zaten bunun amacı erkenden kupa kasmaya çalışıyorum arkadaşlar. O yüzden. Direkt onu orada temizledik. Çok güzel. Şöyle bir öfke atalım hatta bitirelim artık şunu. Mini Pekka ana kuleyi sökecek zannedersem. Aynen öyle. Şöyle bir havai fişekçi de atalım. Çok güzel. İyi oyun diyelim adama. Bir dakika içinde bitirdik maçı zannedersem. otuz bir kupa aldık rakipten de. Çok güzel. İkinci rakibimizi bulduk. yedi bin beş yüz kupaymış. Kupası neden düşük acaba? Ama kule birliklerinin seviyesi yüksek. X Y'yi oynuyor. Okçular arkadan bölmesinden anladım. Sağdan X Y gelebilir. Aynen öyle. Şunlar ilkten şöyle bir gelsin de. Ya amına koyayım, onu korusan ne olacak, korumasan ne olacak? Kuleyi bayağı korudu. Kendi kulesini. Boşuna çıkarttı onu elinden. Şöyle. Tamam. İskeletler atacaktır. Aynen öyle.
Prens oha lan. Bir de döndü kuleye geri vurdu. Tamam, çok güzel. on iksir dolunca köprüden elektro büyücü basalım. Buna hiçbir şey yapamazsın. Tamam, buradan da bir mega'ya atalım. İyi oyun diyelim. Biz de. Adam iyi oyun dedi. Tamamdır. Şuradan mini Pekka'yı atalım. Sal direkt maçı. Sağ olsun. Kalp attı lan. Sinirlenmedi. Biz de kalp atalım. Teşekkürler diyelim. Bir dondurma da atalım. Vay be diyeceğim. Çünkü adam nedense sinirlenmedi ya. Ulan ilk defa bir rakibi yendiğim için üzüldüm. Aha, Türk geldi. Cimbomlu Tuna. Havai fişekçiyle başlayalım. Köprüden. Ana kuleyi açarsa açar. Geç bastı onu da. Tamam, onun üzerine de elektro büyücü atalım. Vurmasın kuleye hiç. Ona mini pekka atacağım. Bence dev oynuyor. Cimbomlu Tuna. Tamam, onu burada keselim. Şuraya da bir öfke atalım. Küçük birimli kart atar mı acaba? Şöyle bir dondurma. Bayağı indireceğiz zannedersem. Aynen, bayağı indirdik kulesini. Tam daha iksir harcamaya gerek yok ama şimdi var. Tamam, sol kulesini aldık Cimbomlu Tuna'nın. Prensi atmak zorundayım çünkü mini Pekka'yı fırlatıyor. Tamam, iki iksirimiz daha doldu. Oraya öfke atsak yeter. Yok. Yok artık. Okları atacağım. Atmasaydım prens bir tane vuracaktı kuleye. Çok güçlü vuruyor zaten. Abi onlar on beş seviye. Dondurayım şunları. Maç çok güzel gidiyor açıkçası. Bizim açımızdan tabii ki. Bence Cimbomlu Tuna mantıklı oynasaydı, yani mantıklı dediğim planlı programlı oynasaydı, mesela atıyorum yavru ejderhayı attı. Ondan sonra fıçıyı attı diyelim. Ben elim ayağım dolaşacaktı o zaman. Tamam, evrimli olmadığı için mini Pekka atabilirim. Ama ondan önce arkadan bir mega ile çıkalım. O gelene kadar anca. Oo.
Mini Pekka'da neredeyse prensi aldı. Tamam, artık güçlü bir şekilde çıkabiliriz. Şuradan hatta havai fişekçi atacağım. O kuleye vursun, umurumda bile değil. Şöyle hatta elektro büyücü atalım. Şöyle bir oklar. Şöyle bir öfke. Bitti maç. İyi oyun diyelim biz de. Cevap vermedi ama olsun. Nedense bu rakibi bulurken ne çok bekletti diyecektim. Bu yüzdenmiş. Çok bekletti harbi. Ha, adam iki nokta altı oynuyor. Tamam ya, sorun değil de oğlum binici on altı seviye lan. İki tane vuracaktır o. Ulan iki tane ne kadar vurdu öyle. İskeletleri çok kötü kullandı. Oraya bir... Aa tamam, çok güzel. Hatta havai fişekçi atalım. Kanka senin atan. Sen kötü attın. Ve bir dondurma atalım. Çok güzel. Tam zamanında attık. Mini Pekka orayı bayağı havaya uçuracaktır. Aldık. <laughs> Oğlum bu ne kadar kolay oldu lan. Oyun ne kadar aslında Çinlidir, Japondur atsa da güzelce indirdik elemanı. otuz kupasını aldık bu arada. Video yedi dakika kırk saniye olmuş. Şurada ödüllerimiz var. Onları açalım arkadaşlar. Umarım dört beş yıldız verir. Kendi adamlarını yenince kötü veriyor. Hep bir iki yıldız. Şurada bir ödülümüz var. Onu alalım. Şurada da efsanevi joker kart var. Bir tane dev sandık. Ah be. Bundan bazen efsanevi çıkıyordu, çıkmadı. Şurada sandıklarımız var. Buradan zaten altın veriyor da. Şuradan bir üç yıldız dört yıldız diyecektim. Neyse, elektro ejderha verdi. Artık iksir golemi oynarız. Ki iksir golemi bile bu dönemde artık şerefli deste sayılır. Şunu üç yıldız yapsaydın ne vardı yani oyun. Her neyse, yedi bin altı yüz yirmi yedi kupaya çıkmışız. on bin kupa serimizde az kaldı. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup bildirimleri açıp videolara like atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.